Merhaba arkadaşlar. Benim adım Esin. Bir resim öğretmeniyim. Sizinle burada farklı videolar paylaşacağım. Pastel boya nasıl yapılır? Sulu boya nasıl yapılır? Akrilik boya nasıl yapılır? Veya sanat etkinlikleri yapacağız. Birkaç çalışmamızın örneğini sizinle paylaşmak istiyorum. Derslerimizde neler yapacağımızı biraz anlayın diye. Şu anda koronadan dolayı hepimiz evlerdeyiz. Canımız çok sıkılıyor. Ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Resim en güzel çare. O yüzden size resimle ilgili, yani evde bulabileceğiniz malzemelerle yapabileceğiniz basit, kolay çalışmalar göstereceğim. Şimdi bir tane örnekler göstereyim size. Bunları daha sonraki derslerimizde yapacağız. Bir kapı süsü odanıza da koyabilirsiniz. Odanıza kendinize ait isminizi yazarak koyabilirsiniz. Ben buraya oğlumun ismini yazmıştım. Aynı şeyden kızımın da var. Bu şekilde farklı bir çalışma. Ne kadar zor görünse de yarım saat bulmuyor bitmesi. O kadar basit bir çalışma. Daha sonra bu da kızımın resmi. Kızıma ait yaptığım resim çalışması. Yine duvarlarımızı süsleyebilecek çok basit resim çalışması. Şimdi evde bulabileceğimiz malzemeler derken şunu kastettim. Bakın burada eskiden aldığım bir dosya. Dosyayı atmıyorum. İçinde o kaygan kısmında daha rahat çalışabilmek için onu kullanabiliyorum. Yani burada sadece resim kağıdım yok öğretmenim, işte malzemelerim yok öğretmenim, hiç demenize gerek yok. Bazen bir sopayı boyayacağız. Onunla bile resim çalışması, sanat çalışması yapacağız. Bakın bu da bu şekilde bir manzara çalışması. Çok da basit bir çalışma, çok da güzel. Bu da yine bir eski bir dosyanın içini kullandım. Bugün resim dersim vardı öğrencilerimle ve bugün yaptığım resim dersindeki resmimizi, az önce bitirdiğim resmimizi paylaşmak istiyorum sizinle. Bunlarda farklı teknikler kullanıyoruz. Bir derste bitebilecek çok basit çalışmalar. Fazla uzatmak istemiyorum. Şimdilik bu kadar. Derslerimizde sizinle eğlenceli vakit geçireceğimizi düşünüyorum. Derslerimi bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone olmanızı istiyorum ki derslerimden haberdar olun. Her hafta resim dersinde sizinle buluşmak dileğiyle. Öpüyorum. Hoşça kalın.